Evet, malumun ilanı. Tabii herkese selam olsun en başta. Malumun ilanı nedir peki ya? Malumun ilanı hesabım satılık. Satıyoruz. Neden satıyoruz? Bakarsın yeni sunucuya geçerim. Bakarsın hiç oynamam. Yani satışımın sebebi bu şekil. Şimdi tabii hani satacağımızı söylüyoruz ama hani alacaklar mı acaba? Ben satıyorum ama alacaklar mı? Almayabilirler. Çünkü malum yeteri kadar bastığın zaman <coughs> almıyor adamlar. Yani çok ölü fiyata alıyorlar. Şimdi mesela adam cebine atıyorum 20 bin lira, 30 bin lira para koyuyor. Çar kasacak. Ne yapmaya çalışıyor? İşte senin çarını alacak. Sen onun 10 mislini basmışsın 30 bin liranın. Adam bedavadan alıp oynayacak. Öyle bir problem var. Eğer öyle bir durumun içine düşersek satmam. Yani çarı patlatırım. Yani herkese de aynısını tavsiye ederim. Neden herkese aynısını tavsiye ederim? Çünkü sen bu durumlara mahal verirsen eğer bu piyasayı kıracak. Anladın mı? Yani bir beleşçilik doğacak, bir ölücülük doğacak. Diyorlar ki işte bu oyuna bu kadar parayı kimse vermez falan. Veriyor. Ben verdim. Enayi çok. Anladın mı? Veren veriyor. Keza sen de vereceksin. Çarı aldığın zaman. Yani belki bizim kadar vermezsin ama yine vereceksin yani. O yüzden birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok. Sen çarını ölü fiyata sattığın zaman millet de bu ölücülüğe alışacak tabii ki. Biraz tok satıcı olmak lazım. Yani en azından bu tarz bir hesap satan arkadaşlar tok olmalarında yok, tok olmalarında fayda. Tok olmalarında fayda var. Yani sen 300 bin lira basıyorsun, 500 bin lira basıyorsun. <coughs> 100 bin liraya satıyorsun. Acelen var. Yani neye acelen var? 80 bin liraya sattın hadi. Koydun yani. Daha da iniyorsun. 70'e indin. 60'a indin. Yani yeter daha amına koyayım. Çok da inmemek lazım. Yani o kadar iniyorsan eğer çarı patlatman daha iyi. En azından bana göre daha iyi. Yani en azından sen bir dünya para basmışsın. Senin paranın, senin uğraşlarının, emeğinin üzerine adam 3 bin liraya, 5 bin liraya, 10 bin liraya, 30 bin liraya konmaz. Anladın mı?
Böyle olduğu zaman piyasa da yükselecek. En azından kıvamına girecek. Çünkü adam bana sorduğu zaman yani kendisi basmamış fazla bir meblağ. İşte kim basıyor bu kadar parayı, kim sana verecek o kadar parayı dediği zaman ya basan var baba. Sen basmıyor olabilirsin ama adam basıyor ve ben o adama satıyorum çarı. Ben sana satmıyorum. Sen VIP 12'sin, VIP 11'sin. Bugüne kadar VIP 10 kasmışsın, VIP 11 kasmışsın. Hani küçümsemek için söylemiyorum. Hani sen basmıyorsun. Hani basmak da ayıp değil, basmamak da ayıp değil. Bunu dile getirmek de ayıp değil. Sen VIP 10 adamsın. 11 adamsın veya 300K, 500K SG'n var veyahut işte ne bileyim 6 ay, 9 ay oynuyorsun. 500K, 600K savaş gücün var. Adam 2 ay, 3 ay oynuyor. 500K, 600K savaş gücü var. Yeni bir sunucuda. İki hesabın değeri bir değil. Ve bu tarz hesapların da alıcıları da bir değil. Ha sen o alıcılardan biri olabilirsin ama biraz kesenin ağzını açman lazım tabii. Neyse, hesap tanıtımına geçelim. Daha doğrusu hesap tanıtımı değil, etkinlik videosu gibi bir video olacak. <coughs> Girişte tabii çok boş konuştuk. Malum altın açışın ikinci partını yüklemedim. Neden yüklemedim? Ev müsait değildi. Ben müsait değildim. Hevesim yoktu. Altın ağaç beni çok sikti. İkinci partını çekesim gelmedi o yüzden. Hep erteledim, erteledim, erteledim. Altın ağaç bitti. Hatta ikinci etkinlik geldi. İkinci etkinlik de bitmek üzere amına koyayım. Daha yeni hevesim yine geldi sayılmaz. Ama çekeceğiz. Tabii şu anki etkinliğimiz malum şey. Bu özel takas etkinliği. Burada 3 tane binek geldi. Ben zamanında o kadar basmışım ki bunlara bir kuruş harcamadan aldım. Hepsine yetecek kadar binek parçası vardı. 60'lık Jormungandr aldık. Buradan ismi olmayan bu arkadaşı aldık. Bu ne lan, yaprak mı bu amına koyayım, ne bu? Altında bir tane parşömen var. Bu Osmanlı zamanında falan kullandıkları galiba. Üzerinde de yaprak var. Neyse. Bu ne? Ha, bu da kalem. Ha, bak burada parşömen, yarpak, altında kalem. Mantıklı. Neyse. Bunu aldık. Şans takasından 126 defa çekiliş yaptık yani bastık. Para basmadık da hani şeyleri bastık, parçaları bastık. Oyunun sana bedavaya verdiği parçaları bastık. Ha bir de tabii günlük 100 elmas yüklüyorsun ya bu ödeme etkinliğine. Buradan gelen elması da şey yaptım. Bak bunu bile daha almamışım. Yetişiyor mu bunu almaya kalksak? Bugün bassam 100, yarın bassam 100, sonraki gün bassam 100, yetişiyor herhalde.
Bunu alırız. 100 elmas 36 lira desek, 37 lira mı 38 lira mı? Bunu alırız yine. 100 elmastan bir şey olmaz ama artık basmayacağım. Hani çarı satmasam bile, oynasam bile video çekerim. Eğer oynarsam tabii. Belki oynamazsam da çekerim. Oyunu oynamazsam başka bir oyunun videosunu çekeriz konulu olarak. Ne oynayacağım onu da bilmiyorum. Eğer bunu oynarsak bunu çekeceğiz. Eğer kasarsam bu saatten sonra ne yaparım? Mümkün mertebe minimum ödemeyle bir şeyler elde etmeye çalışacağım. Yani yine tahminimce gelen her bineği alırım. Oyunun sana verdiği parçalarla beraber her bineği, her faşyonu almak çok pahalıya gelmiyor. Yani en azından önceden bastığımız paralara göre çok pahalıya gelmiyor. Bizi siken nedir? Bizi siken her zaman için söylüyorum. Altın ağaçtır. Altın ağaç geçen sefer ne yaptı? 25.000 elmas bastık, vermedi. Üzerine bir 25 daha basıp öyle aldık. 56.000 elmas yüklemesi yaptık. Altın ağacın Allah belasını versin. Altın ağaç hoş bir etkinlik değil maalesef. Neyse şimdi çara geçelim. Bir hafta oldu aşağı yukarı. Yanlış hatırlamıyorsam savaş gücümüz 520K civarında bir şeydi. Şu an 625K. Ekipmanlarda değişen bir şey olmadı. Hala artıları aynı. Sadece şuraya bir turuncu damga ekledik. Bunu artı 55'e kadar bastık da artısını bile fullemedik. Kutsamasını da yapmadık. Bunları yaptığım zaman savaş gücü 650K'lara doğru yükselecek. Daha bu da gelecek. Bununla beraber çok rahat bir şekilde 650K'ları geçecek. Onu söyleyeyim ve buradan güzel tarafı şu. Bizim hesaplarımızda devamlı saldırı kastığımız için savunmamız düşük. Yani bizim bir savaşçılığımız yok. Adam geliyor bir koyuyor bana. Yıldızları saydırıyor bana. Biraz savunma kasmamızda fayda var ve savunma da yetmiyor. Savunmanın yanında tabii biraz HP kasmak lazım. Buradan gelen HP yetmez. Yani benim şu an 625K SG'm var. 625K'da HP'm olması lazım. En azından 600K HP'm olması lazım. HP'nin ve savaş gücünün eşdeğer bir şekilde ilerlemesi gerekiyor normalde. Yani çarının orantısız olmaması için, bir zaafının bir açıklığının olmaması için savaş gücünün yüksek olması lazım. Değerleri gösterdiğim zaman 131.950 yani 132K sihirli defansımız var. Sihirli defansım güzel ama yine büyücüler beni sikmeye devam ediyor. Ona yapacak bir şey yok. Bunun dermanı HP. HP'm düşük olduğu için. Yani 507K, 508K HP sana göre yüksek geliyor olabilir. Ama yüksek değil yani. Ben de aynı savaş gücüne sahip bir adamım mesela. 580K, 590K, 600K HP'si var. Ve o adam bana Bu sihirli defansımla 200, 250K, 300K hasar vurduğu zaman zaten bu kanama da var amına koyayım. Kanamayla beraber. HP namına bir şey kalmıyor içeride. O yüzden sen istediğin kadar savunma kas. Hani HP az bile yesen hasarı. HP'nin düşük olduğu zaman kanamayla, şununla, bununla senden çok düşük savaş gücüne sahip veya çok rahat kesebileceğin bir adam bile seni sikip oynatabiliyor. Saldırımız 199 200K'ya gelecek. Az bir şey kaldı. Ufak bir iki dokunuş yapsak hatta şu an bile yaparız yani o 200K. 125K diyelim düz hesap. Defansımız var. Şimdi 100K civarı bir SG kastık. Bir hafta içerisinde 100K SG'yi, savaş gücünü nereden kastık? Şöyle uzmanlığa geliyorum. Malum bazı arkadaşlar kadere veya itemlere artı basmaya para harcıyorlar. Altın harcıyorlar. Yani o tercih meselesi tabii. Bazısı çok altın kasıyor. Yani hem onu yapıyor hem şey yapıyor. Uzmanlığa basıyor falan. Ben o kadar yapmıyorum. O kadar kasamıyorum en azından. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Uzmanlık bastık. Şöyle bunu 7 level yaptık. Artı 60'a kadar yükselttik. Buradan 4066, 368, 4400 civarı bir saldırı alıyoruz. 3400 civarı da bir aşağı yukarı defans alıyoruz. Tabii taşları saymıyorum. Burada yine aynı şekilde alıyoruz. 5 level yaptık. Bunu basıyoruz. Bunu her bastığım zaman epeyce bir SG geliyor. 200 civarı bir savaş gücü geliyor olması lazım. Buradan biraz sihirli defans alıyoruz. Bunu da basıyorum. Hani bunu basmamın sebebi hem taşı alayım. Taş basayım yani. Altına taş koyayım. Hem de sihirli defans geliyor iyi kötü. Hem de artık bunları basacak malzemeyi bulamıyorum. Bu dalga o kadar yok elimde. Birikmiyor yani. Mecbur. Küçüklerden fazla olduğu için bu mavilerden. Onu basıyoruz. Nerede o küçükler? Bak mesela 815 tane var. 147 bundan var. Yani hepsini 4'e kadar basacak kadar şey var. Taş var. Hepsinin artısını basacak kadar da taş var. Yeter de artar bile. Adam olana çok bile. Efendim onun peşine uzmanlık yaptık. Bu kondeksi bastık. Yok bunlar mı kondeks? Bunlar kondeks. Bu uzmanlık. Yok. Her neyse işte bastık amına koyayım. Kodeks bastık, uzmanlık bastık, cart bastık, cürt bastık. Buradan tabii savaş gücü alıyoruz yine. İyi kötü. Neymiş? Basayım mı bunu? Ne yapıyor? Daha dur bakayım.
Bir saniye. Şöyle yapsam. Ne oldu? Bu ne istiyor? 146. Bu ne istiyor? Şimdi uzmanlığa geleyim. Ne oldu? Bastım. Ne yaptı? Bak 1300 daha verdi mesela. Kaç oldu? 125.127 defans, 132.500 seri defansım oldu. Buradan da biraz SG aldık yine. Yani bu doğrudan savaş gücünü çok arttırmasa bile o statları toparlıyor. Anladın mı? Epeyce bir SG o yüzden alıyoruz oralardan. Onun haricinde savaş gücü başka nereden aldık? Potansiyelde bunu önceki videolarda gösterdim bilmiyorum. Eser aldım. Yani şunu kendim bastım daha doğrusu. Abi asayı bulduk. Bu dur bakayım. Bu mesela 21.400 savaş gücü veriyor. Bu ne kadar veriyor? Bunu da yeni aldım. Bu 14K, daha doğrusu yeni bastım. 14K veriyor. Bundan önce saldırı defans, seri defans veren eserden vardı. O mesela 12K veriyordu. O 2K fazladan veriyor. Bunu da basmak lazım. Yani bunu da şunun gibi şey yaptığım zaman iyiden iyiye SG artacak ki bu bile aslında düşük level. Yani adamlarda 7 level var mesela. 6 level var. O daha da çok veriyor. 30'larda 40'larda bir şey veriyor. Keza bunlarda mesela benim hiç yok. Bunları da koyduğum zaman düzgün bir şeyler. Buralardan gelecek bir şeyler. Aynı zamanda bizim tabii perimiz henüz 4 yıldız. Bunu 5'e bastığım zaman gelecek. Hem bu potansiyel yuvasından çok ciddi SG gelecek. Efendime söyleyeyim. Hem bu peri incisinden yine SG gelecek ki ben bunun bile peri incisini daha fulllemedim yani. Bedeni fullleyeceğim da. Bunu fulllediğim zaman SG alacağım. Donatma kısmına geliyorum. Burada mesela benim bu S seviye bile değil. A seviye aksesuarım var. Bunu S yapacağım, SS yapacağım. Moru bile çıkmadı bana amına koyayım bunun. Bak mesela burada bir sürü SS şey var. Ananı sikeyim. 3 S ekipman var. SSS. <coughs> 3 S ekipman var. Hepsinde var mesela. Bak 3 tane var, 2 tane var, 1 tane var. Bunda bir tane bile yok amına koyayım. Bunda A seviyeyle geziyoruz. Bunlar değiştiği zaman buradan çok ciddi bir savaş gücü alacağım. Stat alacağım, değer alacağım, cart alacağım, curt alacağım. Buradan epeyce alacağım var. Yani çarın potansiyelini görmeniz açısından bunu gösteriyorum. Hem izleyene gösteriyorum. Hem alıcısına gösteriyorum. Almak isteyene gösteriyorum. Böyle ucuz bir paraya da satmıyorum. Az bir paraya da satmıyorum. En azından kimilerine göre az bir para değil. Bana göre az bir para. Yani bana göre derken hani aşırı zengin olduğum için söylemiyorum. Çara harcanan para açısından söylüyorum. Onun haricinde Binekten tabii epeyce bir savaş gücü elde ettik. Zaten bineğimiz 4 level oldu. Kutsal Pegasus'umuz var. Bu mesela herkeste yok. Yani tabii çok godaman adamlar da var. Ama bazı godamanlarda bile yok mesela. 4 level binek. Basmamışlar. Ben enayiyim. Bir sike yaramıyor aslında baktığın zaman. Yani buna mesela bir tane bastığın zaman artı 5 artı 5 artıyor. Bu artı 5'i yaptığın zaman 40 SG geliyor amına koyayım. Yani ben mesela bunu buradan komple burayı fullesem benim buradan alacağım SG 1K falan. Anladın mı? O masrafa değmiyor. Ben bastım. Pegasus'u alayım diye bastım. Tabii binek aldık. Bu Jormungandr dalgasını aldık. Mesela şu an 34.670 canavar ruhu var. Buradan 180 daha gelecek. Değerler gelecek. Yine değerler gelecek. Buradan mesela gelecek. Kaç veriyor? Aydınlat diyorum. 120 gelecek. Bir tane basmışız çıkmamış. Buradan gelecek. 80 daha buradan gelecek. Canavar ruhu. Yani sadece buradan 35.000 civarında bir canavar ruhu olacak. Yeni gelecek binekleri saymıyorum tabii. Yeni gelecek binek dediğim hani etkinlikten gelecek binekleri saymıyorum. Etkinliğin haricinde şuradan şey yaptığım zaman 15 tane gece şövalyesi kartım var. Bunu 2-3 haftadır alıyorum yavaş yavaş. Bu hafta bu da bitecek. Bu 400 civarı bir şey veriyor galiba. Canavar ruhu. Bundan gelecek. Arena bineğini alacağız. Bundan gelecek. Aşağı yukarı 37.000 civarında bir canavar ruhumuz olacak. Yani aslında kötü bir canavar ruhu değil bu sunucuya göre. S36'ya göre çok çok iyi. Yani bayağı iyi. En iyisi hatta. Neden en iyisi? Hiç binek kaçırmadık amına koyayım. Daha iyisi ne olacak? En iyisi bu. Hiçbir bineği şey yapmadım. Es geçmedim. Hepsini aldım. Acımadım. Onun haricinde ünvan bir yarrağımı vermiyor. Modaya geldiğim zaman modamız 50 level oldu. Buradan da güzel bir değer alıyoruz. Şu başlangıç ögesini bir 30 yapsaydık güzel olacaktı. Sembolü bastığım zaman şey atamıyorum amına koyayım. Alan atamıyorum. Düz vuruşlu askerleri kesene kadar adamlar beni öldürüyor. Öyle bir dezavantajımız var. Alan arkadaş buna takılmasın. Öfkeyi 30 yapar. Ondan sonra askeri kesersen adamı da kesersin. Kesmeyi becerebilirsin tabii.
Bonusa geldiğim zaman bonusta 1200 gücüm var. 1000 zırhım var. Efendime söyleyeyim. Burada bu arada gelecek daha şeyimiz var. Savaş gücümüz var. Yani aşağı yukarı ne kadar eksik mesela burada? 100-150 civarı bir güç gelecek buradan. Zırhtan özellikle acayip gelecek. Dur bakayım. Zırha geldiğim zaman bak mesela buradan gelecek, buradan, buradan, buradan gelecek. Bunlar yine boş, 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 boş. Yani zırhtan epeyce bir savaş gücü gelecek. Savunmamız yani artacak iyiden iyi. Buradan da HP gelecek. Tabii bunu basmazsın yani. Buna sıra gelene kadar ölme, şeyim ölme. Ya buradan gelecek HP de olmaz olsun. Her neyse. Bak onur bastık biraz. Ben malum onur basmıyorum fazla. 97 level oldu. Mesela bak buradan da benim alacağım ciddi savaş gücü var. Mesela adam benim eşdeğerim bir hesap. 630 KSG'si var misal. 130 level onuru var adam. Benim 97 level. Anladın mı? Ben 130 level yapsam bu onuru. Sadece onurla bile her seviyede ne kadar geliyor? 250 gelse mesela 10 levelde 2500 yapsa 30 level fark koy 7500 mesela. Anladın mı? Maraşer olacağız Allah'ın izniyle. Bolca meydan muharebesi gördük. Ejderha dövmemiz zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. 700 zırhımız var. 1580 gücümüz var. Yani bu bile alan arkadaşı çok büyük bir masraftan kurtaracak. Anladın mı? Bunu parasız da yaparsın ama şu oyunun şu seviyesinde, şu aşamasında bu etkinliklerle parasız bunu 10 sene yaparsın amına koyayım. Ben sana yapılmışını veriyorum. Anladın mı? Ya sağdan soldan alıp basarsın. 11 level isabetimiz, 7 level korumamız var. Şöyle bir 50 levelde şeyimiz var, ruh mührümüz. Şöyle bir halkamız var. Bunu 15 yaptığım zaman altındaki halka epeyce bir psikopat hale dönecek. Perimi zaten gösterdim. Efendime söyleyeyim. Beceriye geldiğim zaman yetenek kısmında bunları da gösterdim. Bu mesela 160'a bastığım zaman ne olacak? 10 level olacak. Bu olacak 60 level galiba. Yok. Dur bakayım. 146. Aynen. Bu 10 olduğu zaman bu 60 olacak. Buradan 12 desek 600 diyelim. Buradan yüzdelik de gelecek. Yani epeyce bir şey olacak. Saldırı gelecek buradan. Yani şöyle de bir avantajı var Şar'ın. Övmek gibi olmasın.
Şimdi şeyi bastığım zaman, kadehi bastığım zaman şu an mesela bir tane daha eksiğim var. Bir kadeh daha alacağım. 35 olacak. Ondan sonra yüzem yüzem gelecek. Mesela adamlar buna başladı. Yetenek kısmına basmaya başladı. Bana buradan epeyce bir tecrübe gelecek. Yetenekten çok ciddi savaş gücü almaya devam edeceğim. Şu an o konuda mesela geride hesap, anladım. Ama bu bir şey değil, kayıp değil. Bir şey kaçmadı. O kapanacak, o açık kapanacak. Zaten soketim 10 numara. Sokete epeyce bir güzel şeyler yaptık. 3800 saldırımız var. Bu normalde 5000 civarı bir şeydi ama dediğim gibi istediğin kadar vur. Tek yedikten sonra bir yarama yaramıyor. En azından insanın zoruna gidiyor. Biraz defans koyduk, sihir defans koyduk, HP koyduk, blok koyduk. Anladın mı? Bu da güzel. Mesela bak buradan daha gelecek. Buradan aşağı yukarı 3000 desek 3000 civarı bir HP gelecek. 1000 civarı da bir bloke daha gelecek. Şunları koyduğum zaman 4-5 levele basma zaten kolay. Onları da bastığım zaman gelecek. Zaten soketten devamlı 50-60-100 civarında bir savaş gücü geliyor. Oradan da bir şeyler alacağız. Efendime söyleyeyim. Şimdi kutsamayı şuradan silahımız 3 level 4 yıldız. Biraz şuna basacağım savunma gelsin diye. Ama şey bulamıyorum şu an. Bu volkan dalgalarını bulamıyorum. Taşları biraz yaptık. 6 level epeyce oldu. Hatta sihirli defansların alayı 6 şu an. Yok, 2 tane eksikmiş. Bunları da basacağız. 2 değil. 3 tane eksik. 3 tane eksiğim var. Bunları da basacağız. Buradan da gelecek. Potansiyel kristali biraz Hades'e bastım. Buradan sonra toplayacağım. Hani Peri'nin 5 yıldız olmasına çok bir şey kalmadı. Bunu bastığım zaman buradan da ciddi bir SG gelecek. Zaten 5 yaptığın zaman bir savaş gücü alıyorsun. Bir de ona peri incisi basacaksın, ona potansiyel basacaksın. Çara arma yapacaksın. Arma yaptığın zaman yine savaş gücü gelecek. Altın ağacı anlatmaya gerek yok. Altın ağaçtan modaların alayını aldık. Sadece şapkayı alamadık. Bineği de aldık. Çok anlatacak bir şey yok. Oradan çok ciddi bir şey gelmiyor. Hani geliyor da hani anlatacak bir şey gelmiyor. Bunlar geliyor işte. Ejderha taşı geliyor bu dövmeyi basmak için. Oradan biraz basıyorsun. Ne bileyim hani. Altın şeyi geliyor, paketi geliyor. Bu arada şu an bu gördüğünüz savaş gücü şey. Bu peri dalgası yok. Dün gece beni düşürmüşler amına koyayım. 4. sıraya düşürmüşler. 3-4 gündür peri turnuvası yapmıyorum şara. Dediğim gibi fazla gelesim gelmiyor oyuna. Yani görev çok kaçırmadım da, hatta hiç kaçırmadım. Daha doğrusu şöyle kaçırmadım. Hani malzeme olarak kaçırmadım. Mesela peri adasını yapmadım. 3 gündür yapmıyorum. Peri turnuvasını yapmıyorum 3-4 gündür. Dedim son gün yapar kurtarırız onu.
O da olmadı. Yani düşürmüşler. Puanı kasmamıştı. İkinci en son gece. Nasıl yaptılarsa benim önüme geçmişler. Yani beni kesmeden benim önüme geçmişler. Zulkarnain sağ olsun beni kesmiş bir iki defa galiba. Dur bakayım. Bence Ramos kesmiş beni. Bayağı kesmiş amına koyayım. Dur bakayım. Nerede o? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vay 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 vay. Yani gece bize epey bir yoğurmuşlar. Ben nasıl kesiyor lan? Dur bakayım. Ya Hades kesiyor. Hades PvP açısından güzel. Yani arkadaşın hesabı da sağlam da. Yani Apollo'su olsaydı muhtemelen, yani gerçi yine keserdi. Şimdi bot olduğun için şeydi. Bu Dadaş da iyi kasmış ha. Yani bu perisiyle 3. sıraya gelmiş. Hani beni keserek yükselmemişler. Kimi kestiler bilmiyorum. Seferle mi yaptılar? Nasıl yaptılar amına koyayım. Beni kesmemişler. Bu arkadaş beni düşürmüş. Bu destek olmuş. İkisi de bizim loncadan. Düşman değil. Dora dost, düşman götüne. Şaka tabii. Şaka şaka şaka. Dur bakayım. Bak mesela bu arkadaş sağlam. Kasıyor. 600K bak. Bundan bahsediyorum. 600K HP'si var, anladın mı? Yani benden aslında sevgi olarak çok büyük şey yok. Amına koyayım. Çok büyük şey yok. İtemleri 80 yapmış. 60 yapmış buradan. <coughs> Yani bunlar olduğu zaman benimkine de bir şeyler değişecek. Yani SG fark kapanacak en azından. Savaş gücü fark kapanacak. Yani stat olarak bir farkı yok. Sadece HP'si fazla yüksek benden. Epeyce yüksek. Yani ben de bu HP'ye sahip olmalıyım. Neden HP'ye sahip değilim? Bu adam eser almış, anladın mı? Bunda eser çok. İki tane 6 leveli var mesela. 6 levelden tanesinden 30K civarı bir şey alsa. Ki bu 30K'dan ziyade aldığı HP önemli. Çok ciddi HP alıyor. Mesela buradan da alıyor HP. 187 bereket mesela. Anladın mı? Bak ne kadar alıyor? 88K HP alıyor. Sadece bereketten alıyor bunu. Bak mesela dur bakayım. Bereket özellikleri. Peri. Nerede o bereket? Dur bakayım. Potansiyel. Bereket. Bak 43K alıyorum. Adam 88K alıyor. Anladın mı? Yani ben mesela o HP'ye sahip olsaydım eğer benim ne kadar olacaktı şeyim? 555 civarı bir HP'm olacaktı. İtemleri bassaydım falan iyiden iyi artacaktı. Anladın mı?
Onun haricinde anlatacağım bir şey kalmadı. Telefonlarım susmuyor amına koyayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir haftaya, iki haftaya bir tane daha video çekeceğim. Bakalım hayat ne gösterecek. Allah'a emanet.